Sakarya Üniversitesi'ni kazanıp ilimize gelen öğrencilerin en büyük sorunu barınma. Biz de Oksijen Haber ekibi olarak kampüste öğrencilere ve yurt temsilcilerine bu konuyu sorduk.
Önce bir Sakarya'nın olanaklarından bahsedelim. Sakarya'ya gelen öğrenci rahat ve huzurlu barınabilir mi? Konaklayabilir mi? Yaşayabilir mi burada?
Şimdi barınma olarak evet e, rahat barınabilir bir şekilde ama şu andaki biliyorsunuz ülkenin ekonomisinden dolayı e, fiyatlar çok uçmuş derecede e, yüksek. E, evler olsun, yurtlar olsun yani çok değişik bir piyasa. Bir artı bir evlere verilen fiyatlar veya yurtlara verilen fiyatlar çok çok farklı bir şey. E, o yüzden biraz problem yaşıyorlar açıkçası.
Hı hı. Nasıl Sakarya'da ev durumu bu sene? Öğrenci gelince buraya rahat ev bulabilir mi? Ya da apart ya da...
Ya bul e, bulabilir tabii ki bulabilir. Yani e, diğer mezun olan öğrencilerden boşalan yerlere e, yeni gelen kayıtlar tek tabii ki e, yerleşebilir.
Hı hı. Siz ne hizmeti veriyorsunuz peki burada?
E, bizler burada e, Ünlü özel öğrenci yurdumuzun e, tanıtımını yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gelen misafirlerimizi e, yurdumuzda ağırlamaya çalışıyoruz.
Hı hı hı.
Özel yurtlarda bir sıkıntı yok şu anda kontenjan var.
Hı hı.
Ee, fakat hayat pahalılığından dolayı veliler KYK yani devlet yurtlarını bekliyorlar.
Daha çok tercih ediyorlar.
Evet o yüzden bizi biz özel yurtlara ikinci plana kaldık.
İkinci planda mısınız? Hı hı.
Evet onlar da haklılar. Ee, ev fiyatları derseniz ev fiyatları çok uçtu Sakarya'da.
Ya tabii tercihleri yaparken yakını tercih ettik. İşte burası İstanbul, Kocaeli. Buraya nasip oldu, buraya geldik.
E, talep çok, üniversite öğrenci çok. Bence yurt e, yetersizliği var. Devlet üzerine söyleyeyim. KYK yurtları yetersiz ki özel e, yurtlar e, devreye giriyor.
Daha revaçta herhalde.
Evet, biraz da e, fiyat yüksek, e, makul.
Hı hı.
Bu sene e, 35 bin, 40 bin, 60 bin yurtlar var.
Hı hı.
E, yani biraz da yurtlara yönelik çalışma olabilir.